Dünyalı mısın abicim sen? Başka gezegenden misin yoksa?
Biraz dünyadan. Dünyadan.
Dünyadansın.
Antalya'dan, Antalya'dan dünyadan.
Aynı gezegendiniz değil mi?
Evet.
Kemik falan yok mu sende?
Eklemsizim, eklemleri ayrıldım.
Sevgili izleyenler, evet, İlker Çevik Antalya'dan teslimatla <laughs> geldi bize kargo.
Tamamen alındı. Tamamen kargoyla.
Fizik kanunlarını alt üst eden bir adam izlediniz. Abi sen bu valizin, bavulun içinden nasıl çıktın ya? Nasıl bırak çıkmayı, nasıl girdin sen bunun içine?
Eğer insan tabii ki istedikten sonra her şeyi yapar.
Bunun içine nasıl girdin sen?
Ben bu valizin içerisine tamamen dörde katlanarak giriyorum. Kesinlikle ve kesinlikle bunu evde denemeyin. Bunu son olarak söylüyorum.
Evet, sakın denemiyoruz sevgili izleyenler.
Kesinlikle bunu evde denemiyoruz. Çünkü içerisinde kaldığımızda oksijen de bitiyor. Eğer yani istenmedik kazalara sebebiyet verebilir.
Zaten bedenimiz <laughs> normal bir şekilde giremiyor içerisine. Dolayısıyla oksijen nefes alıp vermede güçleşiyor bildiğim kadarıyla.
Tabii ki içerisindeki oksijen, ben maksimum bunun içerisinde 5 dakika kalabiliyorum.
Aha.
5 dakikadan sonra artık benim bünyemi aşıyor.
Ben abi son olarak tamam çok güzel, seni de fazla yormak istemiyoruz da nasıl girdiğini çok merak ettim yalnız şimdi.
İsterseniz herkese burada bir performans.
İster miyiz? Bir görebilir miyiz abi?
Tabii.
Sonra da seni fazla yormadan göndereceğiz.
Tabii. Ben girmeden önce bir sizin aracınızla bir selam göndermek istiyorum.
Tamam, Antalya. Tamam.
Kanal 7 aracılığıyla tabii ki. Öncelikle Antalya Konyaaltı İlköğretim Okul Müdürü İbrahim Bey'e buradan çok çok selamlarımızı iletiyoruz kendisine.
İbrahim Bey, Antalya kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Artı Antalya'da kendisi çok ünlüdür. Magic Selami, Selami Sağlam.
Hı hı.
Kendisine de buradan çok çok selamlarımı iletiyorum.
Magic Selami, Magic'lerini bekliyoruz Yetenek Avcısı'nda.
Şimdi hemen arkaya gösterimize başlıyoruz.
Merak ediyorum abi. Mikrofonu alayım ben.
Bir saniye.
Evet. Tekrar seni valize nasıl koyacağız merak ediyorum.